Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. Evet, topu koydum. Şu an elmas harcamaya gerek yok. O yüzden şey yapmayacağım. Tamam. Gelin bakalım dedim. Şimdi arkadaşlar şu aa bunlar şey saldırması gerekir. Ha, oyunda başlangıç olunca öyle oluyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi saldırıyoruz. Arkadaşlar bu ara bir tane koysak olur mu? Harcamaya gerek yok çünkü bundan. Ha dur, bir tane daha koymamız lazım. Yoksa gidiyordu. Baksana iki tane koymama rağmen öyle oldu. Yok be, öyle koymayacağım. Arkadaşlar bu ara neden çok koymadım? Çünkü geliyor. Yani geliyor dediğim, yani sizin kampınızda duruyor. Kampınızda duruyor şeyler. Bakın kampınızda duruyor. Şu an bunu yapıyoruz. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu arada arkadaşlar bu Clash of Clans serisi olacak. Bayağı bir seri yani. Finali ne zaman olur onu bile düşünebiliyorum. Düşünemiyorum. Her neyse kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bu ara ben bunları şey ben bunları şey öylesine koyuyorum. Kayıt dışında ben bunları düzeltirim. Video bittiği zaman. Şimdi depo alıyoruz. Kayıt dışında düzeltirim. Hiçbir geliştirme yapmayacağım. Hiçbir şey koymayacağım. Sadece bunları düzelteceğim. Arkadaşlar bu arada şey şey ya, ya onlar geliyormuş. Gelin bakalım bebekler. Bebek gibi ağlamayız sonra emmi. Ya dayanamayacağım, şu şuna basacağım ya. Buna.
Tamam. Ve özlemişim bu ekranı. Var arkadaşlar, hala hala devam ediyor şu şeyler, şu büyücüler. Onları şu an mı kullansam? Aynen ya, belki gider. Save falan olur. Şunları da onları da koyayım. Büyücüler çok güçlü be abi. Hı, gerçekten. Ama ne olsun? Hmm. Kendi adımı mı yapsam ki? Yoksa yani kanal adını mı yapsam? Ya da şunu, durun. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kamera oyuncu yaptım kanalımın ismini. Kağıt A beş yüzmüş. Şunu. Aa, yapmayacaktım ya. Kike. Ay, yirmi dokuz tane şey açılmış lan. Ha, bin beş yüz dolarmış. Hı, yapalım. Aynen öyle. Arkadaşlar, yani neyse, geçti artık. Durun şunu da göstereceğim. Arkadaşlar ben bunu da böyle soracak sandım. Yoksa yapmazdım az önceki ev. Evi geliştirmedim. Şimdi sımdık sımdık. Arkadaşlar dediğim gibi böyle rastgele koyacağım. Koyacağım. Hiç kimse bana karışamaz. Durun. Bunları şu anlık ama şu anlık böyle yapacağım. Değiştireceğim ya. Merak etmeyin arkadaşlar, değiştirin bunları. Sabah yani bugün bu video bittiği zaman direkt değiştireceğim. Simlik. Ne oluyor lan? Hi.
Hmm, daha neler var? Bunlar her şeymiş. Tamam. Kakakay. Şey, birisine saldıralım arkadaşlar. Birisine saldıralım. Çaldırdım ah yarim. Zamanlı yarim. Kime kime kime? Alıştırma mı? Aa! Bu var değil mi? Değil mi? De koymuş. Ay çok olmuş. Gaga. Bunu yenebilir miyiz ki arkadaş? Yok yok, bunu hayatta yenemeyiz. <laughs> Aa, bunu yeneriz bak. Bunu gerçekten yeneriz bak arkadaşlar. Bir şuradan, bir şuradan atalım. Şimdi belki de yenemeyebiliriz. Hmm. Ha yok, yendik yendik yendik. Tamam. Tamam. Ay bir savaşçım var. Arkadaşlar mük değil mi ya? Nasıl yendik? Bu ara arkadaşlar şey, benim kulem olabilir mi bu? Arapça diyor ama ben hepsini aynı yere koymuştum çünkü. Okçuyu buraya. Onu buraya koy. Harbi lan. Benim yer bura. Ha yok yok tamam. Benim yer değil. Şu duvardan anladım ben. Şuraya koymuştum. Şuraya koyduğum için anladım. Oha be, sekiz yüz altın hala nerede var? Şu kasada değil mi? Aynen aynen, o kasada vardır bayağı bir. Sindaran. Aa, kasada bile az var. Kalk kalk kalk. Oğlum bir şeyde iki yüz elli var. Neyse vardı da. Şey. Aa, bu da varmış. Yeter artık lan. Bıktım. Yeter. Yaşar yaşar. Yaşar. Şey şimdi ne yapacağız? Onu bilmiyorum. Şimdi mükemmelimizi aldık beyler. Şimdi şey ne yapacağız? Aa bu ne? Ha bu. Bunu ne yapayım ben ya? Ay. Hmm. Ne yapsak? Ne yapsak? Aa şunları vereceğim. Bakınız. Bakısın. Zın.
Şimdi arkadaşlar hiç yapmayacağım. Bunun elmas serisi. Yani biliyorsunuz ya. <laughs> Ve ben elmasın gözünün yanışına hiç bakmıyorum arkadaşlar. O yüzden bana bir şey, bir şey derseniz bir şey demeyin. Çünkü elması çok seviyorum. Dur dur bunları. Ho ho, daha işimiz var bizim. Şey. Bunu alalım. Oha lan ne ara oldu lan? Şey bunu. Bir sonraki belediyenin seviyesi yapmak için aşağıdaki binaları inşa edin. Aa, laboratuvar var. Şey, laboratuvar. Hiç gözün yaşına bakmam. Dur dur dur, kaynaklardan hemen yap. Çok seviyorum ben çünkü onu. Laboratuvarı. Mükemmel oluyor. Bir, iki, iki, iki. Anam yanlış. Şunu yapacaktım. Ki k k k. Şey. Okey, dizebiliyorum. Arkadaşlar bu acayip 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 yaptım. Bir gün mü? Aa yok, buna harcamamıza gerek yok. Şey harcayacaktım da neyse dedim. Boş ver dedim. Şimdi şimdi yanlışlıkla şey yaptım. <laughs> Oho. Şey arkadaşlar. Ee, ne yapsam? Yok be, bunlar da öylesine koyayım ya. Vallahi bak. Hiç bekleyecek halim yok. Hiç hiç. Oğlum yetmiş beşte altın olur lan. Şey mi? Çıkın ya. Hmm. Gitti gitti.
Gitti altı. Şu amca yünler. A K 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 K. Neyse. Aa, yapmam tabii ki de oğlum ya. O kadar da olmaz oğlum. Çok istiyorsun be abi. Çok. Kim King? King baba Kim King King. Kusura bakmayın. <laughs> Altın çok seviyorum. <laughs> Altını çok seviyorum. Neyse. Cıvıtmayalım. Da. Çok hızlı geliştik ya elmas sayesinde. <laughs> Ben niye yaptım onu? Neden yaptım onu? Neden? Amaç neydi? Benim amacım neydi ya? <laughs> Niye yaptım onu? Şu an kafamda öyle bir soru var. Şey şimdi kasası abi. Arkadaşlar çok kötü başladı çıktı. Aa. Dur. Bunu yapabiliyorum. Gelmişim. kırk bin artıyor. Oha, bu savunma bayağı bir işe yarar da. Arkadaşlar ben size neden yapıyorum? Şunu çok seviyorum çünkü. Yani şu an. Aa, bunu yapabiliyorum şu an. Aa. Hmm. Bunlar yüz bin olsa öyle. Like yes bro. Like yes bro. K. K aldım bunu K. Şimdi bakıyorum.
Onu nasıl yapamadım ha? <laughs> Yeah. Şu an şuralarda daha var. Onları alacağım. Abi direkt... Aa yok olmaz öyle. Ayıp olur değil mi? Yo ayıp olmaz da. Yani kendi kafamdan diyorum ya. İkisi alkolizden değil. Neyse. Şimdi onlar... Aa şurayı biliyordum. Buralarda şeyler çıkıyor. Tik tak tik tak tak. O kadar da değil ya. Neyse arkadaşlar, ben bunu düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anlık böyle yaptım. E, ileride tabii ki ama tabii ki böyle de bir yapacağım yani. Büyük olacak. Her yer büyük olacak. Çok güzel yapacağım. Şu anlık böyle. Durun. Hazır askerler hazırken birisine saldıralım. Sonra videoyu bitirelim. Kötü. Sayı Sibirem. Şimdi herkesi öldürecekler. Ama fark var. İnsan var. Aa kötü. Oraya gitmeyecekler. Ah. Neyse binaya alsınlar lan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Önermek yok mu? Şunu öner. Ya çok mallık yaptım. <laughs> Çok malım. Ne yaptım oğlum ben? Şuraya da yapacaktım ya. Kötü oldu çünkü. Şeyi var. Alacağımızı aldık da. Nereye aldık nereye? Ha şu var ya. Ya bu şu üç tane asker de olsa bayağı ananı. Cici. Oğlum bir kupa kaybedeceğim ya. Bir kupa için değer miydi? Oğlum bunu niye saldırıyorsun? Bir sen sana saldırsa ya oyun sende. Oha. Arkadaşlar son sözüm mallık yaptım. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla daha fazla böyle videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.